Merhabalar, hoş geldiniz. on üç on dokuz Mart tarihleri arasındaki bir haftalık astroloji yorumlarım için karşınızdayım. Artık Mart ayının ortalarındayız. on üç ile başlayan hafta çokça balık üzerinde gezegen toplaşması var. Hem Merkür, hem Güneş, hem Satürn, hem Neptün Balık burcu üzerinde. O yüzden biraz karamsar olacağımız, içe kapanacağımız, kaygılarımızın maksimum seviyede artacağı, biraz böyle bağlantı kuramayacağımız ve kötücül bazı senaryolara mecbur kalacağımız gündemlerimiz olacak. Ve sevgili yengeçler, şanslı yıllardasınız, şanslı aylardasınız diyebilirim. Ama bu hafta biraz karamsarız. Hepimiz için geçerli. Çünkü bu hafta bir stelyum var, yani bir gezegen toplaşması var. Nerede? Balık burcu üzerinde, sizin de dokuzuncu ev alanınızda. O yüzden Güneş, Merkür, Satürn, Neptün hepsi birden aynı noktada. Dolayısıyla bu hafta akademik konuda ilerliyor olabilirsiniz. Belki e, okuyan bir öğrenci olabilirsiniz. Üniversite ya da lise fark etmez. O zaman biraz karamsar olacağınız ve belirsizlikler söz konusu olacak. Takvimin belli olmadığı, açıldı okul, kapandı okul gibi bir takım belirsizlikler olma ihtimali olan bir dönemdesiniz. Ama şöyle bir durum da var sevgili yengeçler. Mars İkizler Burcu'nda. on ikinci ev alanı, psikoloji noktamız, bu bizi biraz müteessir yapıyor, size özel söylüyorum. Ve özellikle bu hafta Mart'ın sonuna kadar, artık sizin burcunuza geçinceye kadar Mars buna biraz mecbur kalacak, biraz bu konularda depresif olabileceksiniz. Yani başkaları bu Güneş'in, Merkür'ün balıktaki stelyumu, Satürn'ün de buraya geçmesiyle ilgili biraz müteessir olabilir. Ama sizde zaten on ikinci evde Mars var. Şimdi Mars burcunuza geçtiğinde kendiniz için daha güzel şeyler yapabileceksiniz. Biraz mücadele edebileceksiniz Mart'ın sonundan itibaren diyelim biz ona. Çünkü takvimin biraz ilerlemesini bekliyoruz. Yani sadece geçiş günü çok e, gerekli bir şey değil. Sonraki günler daha önemli. Ve e, her türlü terslikte bile bir hayır arama e, durumunda olacaksınız. Şimdi hafta içi yorucu, biraz sıkıcı. Cuma, cumartesi, pazar nispeten daha iyi diyebilirim. Ama ilk dört günde önce Ay Akrep'te bir su grubu sizin gibi. Bunda sorun yok. Ama pazartesi günden itibaren bir yanlış anlaşılma dönemi başlıyor. Herkesin herkesi yanlış anladığı, sizin idrakınız açık bile olsa karşı tarafların e, istedikleri gibi konuşmadığı, balık enerjisiyle saçmaladığı bir dönem diyebilirim. Karşımızdaki insanları saçmalıyorken bulabiliriz. İnşallah da bu evin içindeki insanlardan değildir. Ee, en çok sıkıntıyı siz çekersiniz öyle olursa. Şimdi Perşembe akşama kadar özellikle Güneş, Merkür, Satürn ve Neptün birlikte hareket edecek. Nerede? Balık burcu üzerinde. Ve özellikle Merkür'ün balıkta olmasını çok tercih etmeyiz. Alınganlıklar, hayal kurmak istemek ama buna e, tam tersi rasyonel düşünen insanlar yüzünden, gerçekçilikler yüzünden can sıkıcı hallere gelmesi konuların. Perşembe akşama kadar, hatta Cuma Yarım günde dahil kaygılı bir dönemimiz diyebilirim. Ya bu haftayı biraz geçiştirerek, hani günlük hayatımızı idame ettirerek, geçiştirerek ve yeni kararlar almadan ilerletmemiz gerekiyor. Yeni kararlar konusunun e, özeti şu: Pazar günü Koç burcuna geçecek olan bir e, Merkür var. Bu nispeten tabii ki daha iyi ama biz birkaç gün daha ilerlemesini bekleriz. Bunun yirmi birinde, yani Salı günü, demek ki bir sonraki hafta e, bir yeni, yeni yıl diyoruz biz ona. Yani zodyak yılı başlangıcı. E, artık Güneş de yirmi birinde e, Koç burcuna geçiş yapacak Salı günü ve de bir yeni ay var. İşte bu yeni aydan sonra yeni kararlar alsanız sevgili yengeçler daha doğru olur. Sizin için de daha doğru olur. İnsanlar için de gerçekçi olmuş olur. Beklediğiniz özellikle bir evrak, bir mahkeme sonucu, bir e, atama kararı vesaire varsa bu hafta bu haberler gelebilir. Yani hem biz akışta kalacağız ve de radikal bir karar almayacağız. İmza mümkünse atmayacağız. Sanki Merkür Retrosu'ndaymış gibi davranacağız. Çünkü Merkür balıkta ve zehirli diyelim biz ona. Zehirli bir dil, zehirli bir iletişim vesaire. Ama ticarette, mahkemelerde, nafaka davalarında veyahut da e, atama kararlarında bir yükseliş veya buna benzer bir karar bir türlü gelmedi diyorsanız şimdi bu hafta gelebilir. Perşembe, Cuma alabilirsiniz bu haberleri. Ama imza atmak konusunu yirmi ikiye yirmi üçüne bıraksanız ne kadar da güzel olur. Mart'ın sonuyla birlikte artık biraz daha Mars'ta sizin burcunuza yengeçe geçtikten sonra fevkalade güçleniyorsunuz. Bu güçlenme hali hem çok hızlı olacak hem de zaten Güneş'in Koç'ta, Merkür'ün Koç'ta olduğu dönem, on ikinci evinizde Venüs olduğu dönem, yani son hafta Mart'ta gayet güzel bir dönem diyebilirim. Bu haftayı geçiştirerek ilerletmeniz gerekiyor. Venüs, Jüpiter ve Kuzey Ay düğümü bu hafta Cuma, Cumartesi, Pazar ve Pazartesi, Salı günü birlikte uyumlu hareket edecekler. Bu uyumlu hareket etmek de psikolojinizi adım adım düzeltecek. Özellikle Nisan ayında çok güçlü hissedeceksiniz. Sevgili yengeçler, umarım öyle olur. on sekiz ve on dokuzu için bir kere daha uyarayım. Videomun başında da uyarmıştım. Güneş Mars karesi var. Biraz detay vereyim bununla ilgili. Fark yaratabilecek konuşmalarınız olabilir. Fark koyabilirim ortaya. Başkalarından daha ön plana geçebilirim diye hissedebilirsiniz. Bu çok güzel. Ama bu bir yandan şu demek, temkinli olmanızda fayda var aslında. Çünkü Mars'ın on ikinci evinizde olduğunu unutmayalım. Yeni yeni sizin burcunuza doğru yaklaşıyor. Ama bazılarınız tabii ki Placidus haritalara göre aslında güçlenmiş durumdasınız. Bir iki gün öncesinde belki, yani yedi, sekiz, dokuz Mart'ta da güçlenmiş hale gelebilirsiniz. Eğer sıfır ya da bir derece yükselen yengeçseniz. Şimdi burada şu demek, on sekiz ve on dokuzu Güneşle Mars'ın kare açısı, yeri gelmişken konuşabilirsin, anlatabilirsin. Çünkü artık sen güçlüsün diyor. Çok önemli açıklamalar yapmak isteyebilirsiniz. Kendinizi tanıtmak isteyebilirsiniz. İş görüşmeleri için de güzel iki gündür. Cuma, cumartesi günü.
Belki pazartesi gün içinde aynı şeyi söyleyebilirim. Ama Güneş'le Neptün'ün kavuşumunu unutmayalım. iki derece orpla kavuşum halindeler. Güneş'in güzel enerjilerini Neptün biraz yutabilir diyorum. Sevgi, şefkat, anlayış ön planda olmalı. Ön planda zaten şifanın peşine düşmeliyiz. Mistisizm çok ön planda. Değişik dinleri araştırmak gibi bir eğiliminiz olabilir. Yarım kitaplarınızı okumak isteyebilirsiniz ya da yeni kitaplar almak isteyebilirsiniz. Hayal gücü ve ilham çok ileri seviyede ama kendinizi anlatırken çok temkinli olunuz. Pazartesi günü de değil de çarşamba günü yapsanız o görüşmeleri fevkalade olur. Sonraki hafta çarşamba yirmi bir yirmi ikisinden bahsediyorum. Çünkü Koç burcunda bir yeni ay olacak ve bu her birimizi hızlandıracak sevgili yengeçler. Umarım güzel bir hafta olur. Kendi doğum haritalarınızı merak ediyorsanız bizlere başvurabilirsiniz. Hayatınızda bir defa da olsa ben ya da bir uzman astrologdan doğum haritanızın analizini istemeniz gerekli. Bunun detaylarını, parametrelerini, güçlü ve zayıf yanlarınızı öğrenmeniz fayda verir. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört, yirmi beş Mart iki bin yirmi dörde kadar güneş tutulmasına kadar aktarıyorum ben. Dolayısıyla iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört gelecek öngörülerinizi bana yine aşağıdaki iletişim bilgilerime başvurarak e, benimle iletişime geçebilirsiniz. Umarım güzel bir hafta olur. Görüşmek üzere. Ve sevgili akrepler, plancı, programcı, e, programlı ilerleyen akrepler, umarım öyledir. Yılın program yapanı, programa göre ilerleyeni siz gibisiniz. Büyük kararların eşiğinde olabilirsiniz. Allah aşkına bu hafta karar almayın. Çünkü Mart ayındaki videomda ne dedim? on Mart ile yirmi bir Mart arasında bir karar almayın, aksiyon almayın, imza atmayın dedim. Şimdi gelelim bu haftaya. on üçü on dokuzu arasındaki bir haftalık yorumlarım için karşınızdayım. Sevgili akrepler, çok samimi söylüyorum. Bu hafta bir şeye imza atmak çok doğru değil. Merkür Retrosu gibi de düşünmeyelim. Muğlak enerjiler var. Muallakta kalan konular var. İkilemde kalabilirsiniz. Yani bu kelimeler on ikinci ev kelimeleri. E, bu arketipler on ikinci ev arketipleri ve e, özellikle arketipsel astrolojiyi ben çok severim. Bakınız Güneş, Merkür, Satürn, Neptün hepsi balıkta. Burası güzel bir enerji olabilir size. Güzel bir üçgen açı olabilir. Ama Merkür balıkta iyi değildir çünkü o zaman bir zehirli bir dil veya arkadan iş çevirme hadiseleri olabilir, kaldı ki ileri derecelerde. Karmaşık hissedeceksiniz. Kafa karışıklığınız olabilir. Dediğim gibi Mart ayının ortalarında aksiyon almayın demiştim. Sanatsal anlamda iyi bir nokta. Çünkü bu üçgen güzeldir.
E, ilham olabilir, değişik konularda yaratıcılığınız çok ön planda olabilir. E, bir kompozisyon yazarsınız, bir yazı yazarsınız, her yer herkes duyabilir. Duygusal anlamda e, sarılmaya çok ihtiyaç hissediyor olabilirsiniz. Duygusal anlamda kenetlenmeye e, ve insanlara ihtiyacınız var aslında. Başkaları için biraz inzivada olsanız iyi olur dedim. Bu hafta insanlara sosyalleşmeye aslında ihtiyacınız var. Çocuklarınız varsa çocuklarınızla birlikte hareket etseniz, birlikte yani onlar için hareket etseniz iyi olur. Çocuklar için biraz kaygılı olabilirsiniz bu hafta. Onların belki de kendi hayatlarını yönetmeleri zordur. Bunu görüyor olabilirsiniz. Şimdi Cuma günden itibaren Venüs artık Boğa burcunda. Boğa burcundaki Venüs tam karşı noktanızda aşk getirebilir, çekim getirebilir, cinsellik vesaire, sarılmalar, işte bunlar artık gerçekten fiziki sarılmalar. Acele etmeyiniz. Görüşmeler, buluşmalar olabilir ama karar almakta acele etmeyiniz. Örneğin yirmi bir yirmi iki Mart'tan sonra bu Venüs'ün e, Boğa'da oluşunu kutlasanız daha iyi. Çünkü üç hafta burada zaten. Bakın Cuma'dan itibaren Cuma, Cumartesi, Pazar ve Pazartesi sonraki hafta Venüs, Jüpiter, Kuzey Ay düğümü uyumlu hareket edecek. İşte bu size yeni bir aşk, yeni bir iletişim gücü, biriyle birlikte hareket edebilme, ortak hareket edebilme, iş kurabilme belki gücü veriyor. Ama benim önerim yirmi bir Mart'tan sonra aksiyon alınız. Çünkü on ve yirmi bir arası Güneş-Neptün kavuşumları yüzünden çok doğru dönem değil. Çarşamba gününü iyi değerlendirin. Ay da sizin burcunuzda. Bu sizin için güzel bir haber. Ee, ev, yuva, aile bunlar çok ön planda bu hafta sizin için. Ve başkaları için bir şey yapmak, merhametli davranmak, para toplamak, başkalarına yemek yapmak, başkalarını evinde misafir etmek gibi gündemleriniz olabilir sevgili akrepler. Güzel bir gökyüzü ama aile çok ön planda bu hafta. Bir de on sekiz ve on dokuzuna dikkat etmekte fayda var. Şöyle ki Güneş Mars kare açısı var. Bu yeri gelmişken konuşmak, kendini ifade etmek anlamına gelebilir ama benim önerim şu: zihni biraz şefkatle, biraz merhametle doldurmak, böyle konuşmak daha ön planda olacak. Çünkü fark yaratabileceğiniz konuşmalar yapabilirsiniz. Lansman, yani kendini anlatmak, yani bir iş görüşmesi vesaire, bir açılış çok özel bir dönemde olabilir. yirmi birinden sonra olsa pek çok konu daha iyi olur deme sebebim şu: on sekiz on dokuzundaki Güneş Mars karesi tetikleyebilir hareketimizi ama Güneşle Neptün'ün kavuşumu da söz konusu. iki derece orpla ama olsun kavuşum. Burası zihni biraz kabulleniş, şefkat ve merhamete doğru ilerleten, ilhamı çok yüksek tutan ama düşünmeden konuşmalar verebilen, çok böyle karşı tarafa empati kuramadığımız, anlayamadığımız konuşmalar veren hale getirebilir bu hafta bizi. O sebeple sevgili akrepler, bu hafta bazı konuları geçiştirin. Cuma günü evet tamam, tam karşı noktanıza Venüs geliyor Boğa burcuna ama siz onu da bir üç dört gün sonra değerlendirseniz daha doğru olur. Doğum haritanızın analizi için ve iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört gelecek öngörüleriniz için Bana her zaman başvurabilirsiniz. İletişim bilgilerim aşağıda. yirmi beş Mart güneş tutulmasına kadar detaylı bilgi veriyorum sizler için. Gelecek öngörülerimde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve sevgili Balık Burcu, sevgili balık ve yükselen balıklar on üç on dokuz Mart tarihleri arasındaki bir haftalık astroloji yorumlarım için karşınızdayım. Tam da sizin burcunuzun üstünde, güneşinizde ya da yükselen burcunuzun üzerinde bir gezegen toplaşması var. Evet, bazılarının dereceleri yakın değil ama Satürn de Balık burcuna geçiş yaptı. Hem Satürn hem Merkür hem Güneş hem de Neptün sizin burcunuzda. E, bitmedi gitti bu Neptün balık transiti diyeceksiniz. Haklısınız, bir şey diyemiyorum. Şimdi burada Satürn'ün burcunuza geçişi sizin ciddiyete almanızı öneriyor. Hayatınızı, kararlarınızı, tutum davranışınızı, yönlerinizi, hedeflerinizi ciddiye almanız, dirayetli, güçlü davranmanız gerektiği konusunda eli sopalı bir öğretmen gibi. Var ya öyle hani Türk filmlerinde eli sopalı bir öğretmen gibi bekliyor. Şimdi sıfır derece balık burcunda henüz yeni geçti yedi Mart'ta ve iki buçuk yıl kadar burada. Burası en ciddi kararlarınızı alma dönemindesiniz demektir. Ve bu hafta özellikle ilk dört gün pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe biraz bunalımlı günlerimiz, biraz sıkıntıya girebiliriz, fikirlerimiz destek bulmayabilir. Dediğim gibi bu stelyum, bu bütün dört gezegenin bir arada bulunuşu biraz sıkıntıya sokabilir bizi. Bunların her biri işle, kariyerle ilgili güzel konuşmalar yapma ihtimalinizi gösteriyor ama rotayı belirlemeniz biraz zor olabilir. Biraz hedef koymanız zor olabilir. Hedefi tutturmanız zor olabilir. İfade vermeniz gerekebilir. Kendinizi anlatmanız gerekebilir. Cuma, cumartesi, pazar ve pazartesi günü özellikle yirmisine kadar Venüs, Jüpiter ve Kuzey Düğüm üç güzel, üç büyükler diyelim ona. üç güzel gezegen, uyumlu gezegen çok uyumlu hareket edecek. İşte bu üçünün uyumu, Venüs'ün, Jüpiter'in, Kuzey Düğüm'ün uyumu size güzel kararlar aldıracak ama bunun için önce Cuma'yı bekleyin. Ama karar alıp da bir şeyi yürürlüğe koymayınız. Çünkü ay da artık yavaş yavaş kapanış fazında. Yani yirmi bir Mart iki bin yirmi üçü beklemek daha doğru olur. Sonraki hafta salı gününü, hatta çarşamba gününü. Bu haftayı depresif geçirebilirsiniz. Geçiştirmeye çalışın. Mümkünse izin yapınız. Bazı burçlar için izin yapın dedim. Nasıl olacak bilmiyorum. Herkes birden izin isteyebilir. Çatışmalı bir iletişim olabilir. Çünkü iş arkadaşınızla, patron, şef, yönetici her kimse ya da eşle bile olabilir. Eş adayıyla birlikte olabilir. E, sevgiliyle olabilir. Dolayısıyla biriyle çatışma halinde olabilir. Ruhunuz, içiniz. Ayın on sekiz ve on dokuzuna dikkati çekmek istiyorum. Çünkü Güneş'le Mars'ın bir kare açısı var. Evet, Güneş Balık burcunda, sizin burcunuzda ama e, ikizler üzerindeki Mars aile bireylerinden biriyle çatışma verebilir. Hatta aile bireylerinden olmayabilir de işte e, eşin ailesinden bir kayınpeder vesaire de olabileceği gibi patron ya da yönetici de olabilir. Burada yeri gelmişken konuşma enerjisi var. Güneş Mars karesi. Karşıya kendini net ifade edebileceğini zannediyor olabilirsiniz. Oysa ki Güneş Neptün kavuşumu Bu net ifadelerin önüne geçiyor. Azıcık merhametli hareket edin, şefkatli hareket edin. Bu görüşmeleri geçiştirin. Ne zamana kadar? Bir sonraki hafta çarşambaya kadar. yirmi iki Mart'tan önce aksiyon almasanız daha iyi olur sevgili Balık burcu. Çünkü sizin için bağışıklığın da düşük olduğu bir hafta. Hastalıklar, sıkıntılar olabilir ve doğru hekimi aramak ihtiyacı olabilir. Çünkü Merkür Balık'ta rahatsızdır. Yani o sizin karşı noktanın Başak Burcu'nun yöneticisidir. Bu sebeple Merkür'ün Koç burcuna geçtiği pazar gününe kadar sağlığınıza özen gösterin. Pazartesiden itibaren bu da yavaş yavaş toparlanacak. Yeni başlangıçlar dönemi dediğim gibi yirmi bir Mart'taki yeni aydan sonra sevgili Balık burcu. Doğum haritanızın analizi için bana ya da herhangi bir uzman arkadaşıma başvurabilirsiniz. iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört gelecek öngörüleri için size çokça detay vereceğim. Hem doğum haritanızın analizi hem de gelecek öngörüleriniz için çalışacağız. yirmi beş Mart iki bin yirmi dörde kadar sizin için çokça detay veriyorum. Umarım güzel bir hafta olur. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.